Pubcast Sohbetleri başlıyor.
Herkese merhabalar. Ben Selda Susal Saatçi, Anadolu Efes'in Kurumsal İletişim ve İlişkiler Direktörüyüm. Yeni bir podcast'imizde yine sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif duyuyoruz. Bugünkü yayınımızı Dünya Tasarım Haftası niyetine yapmaya karar verdik ve bugün o nedenle çok da keyif alacağını düşündüğümüz bir konuğumla birlikteyim. Sevgili Zeynep Tosun bugün bizlerle. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Son zamanlarda aslında her alanda olduğu gibi modada da sürdürülebilirlik çok önemli bir konu haline geldi. Biz de Anadolu Efes olarak bu alanda çok ciddi ve kapsamlı çalışmalar yapıyoruz. O yüzden de istedik ki aslında biraz tasarımı, modayı ve sürdürülebilirliği bir arada konuşalım. Ve sürdürülebilirlik dediğimiz zaman, moda ve tasarım dediğimiz zaman sen de bu anlamda öne çıkan isimlerden birisin. Ama sadece bu anlamda değil, bizim için ayrı bir yerin daha var. O da şu, bizim 14 yıldır sürdürdüğümüz Gelecek Turizm'de adında bir sosyal sorumluluk projemiz var. Ve burada da kadınların güçlendirilmesi anlamında gönüllü danışmanlık da yapıyorsun projeye. Dolayısıyla onun için de ayrıca sana tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Bu konuya da geleceğiz ama önce biraz tasarım ve modadan bahsedelim istiyorum hazır seni bulmuşken.
Hadi bakalım.
Şimdi moda tanımının da modası geçti mi sence? Günümüzde moda nedir?
Aslında moda tanımı hiçbir zaman geçmiyor ya. Moda böyle çok dünyanın en büyük endüstrilerinden bir tanesi ve gerçekten ben hani diyordum ki kendim yaşım ilerledikçe modaya olan inancım biraz kayboldu benim. Çünkü ilk başta çok tüketime yönelik işler yapılıyordu. Hala da yapılıyor çok. Fakat günün sonunda diyoruz ki moda algısı değişiyor mu? Moda değişiyor mu? Hakikaten değişiyor bence. Yeni beyinlerle bu algı değişmeye başladı ama tabii ki de moda her zaman hayatımızda. Çünkü giyiniyoruz. Bir giyinme isteği var. Giyinmek aynı zamanda bizim için bir kutlama. Yani ben öyle bakıyorum. O yüzden bence kaybolmayacak, hiçbir zaman kaybolmayacak bir algı.
Kesinlikle sana katılıyorum o anlamda. Tanım olarak yine de hani burada birazcık da sürdürülebilirlikten söz etmek istiyorum. Çünkü son yıllarda sürdürülebilir moda kavramı bir şekilde de hayatımıza girdi. Bu tam olarak nedir? Sürdürülebilir moda tam olarak ne demektir?
Sürdürülebilirlik birçok konuda kendini gösteriyor. Çünkü üretim anlamında, kullandığınız malzemeler anlamında, kullandığınız sistemler, yani üretim şekliniz anlamında, yapılan koleksiyonlar anlamında, yani çok aslında çok aşırı kapsamlı bir konu. Çünkü kullandığınız kumaş da sürdürülebilir olabilir. Ondan sonra yaptığınız koleksiyonda işte biz dersiniz ki şöyle bir koleksiyon yapıyoruz, işte Burada kullandığımız bütün malzemeler bizim eski depomuzda olan malzemeler dersiniz. Ondan sonra işte ne bileyim bizim kullandığımız sistemler, yani mesela bizde her ikisi de söz konusu. Mesela üretim sistemimizde kadınlarla çalışıyoruz ve oranın kalkınması için sürdürülebilir sistemler kuruyoruz. Bu da aslında bir sürdürülebilirlik. Ondan sonra yaptığınız işlerde bir koleksiyonu çok uzun süre tanıtmanız, o da sürdürülebilir. Yani aslında o kadar büyük bir kavram ki sürdürülebilirlik. Öyle şey gibi durmuyor. Yani tek bir kelime gibi durmuyor aslında modaya baktığınızda. Birçok kavramı var içinde.
Peki aslında birazcık bahsettin bir önceki sorumun yanıtında ama sürdürülebilirlik, yine de birazcık daha kurcalamak istiyorum o alanları.
Tabii ki.
Sürdürülebilirlik modanın hangi aşamasında başlıyor? Yani tasarım anından itibaren mi başlıyor yoksa üretim aşamasında mı başlıyor mesela?
İşte en başından itibaren başlıyor. Şimdi şöyle bir şey seçebilirsiniz siz. İlk önce koleksiyonunuzu yaparken gerçekten sürdürülebilir kumaşlara gidebilirsiniz. İşte fikir olarak deponuza kalmış kumaşlara gidebilirsiniz. Topladığınız kıyafetleri dönüştürüyorum diyebilirsiniz, ona gidebilirsiniz. Yani aslında tasarımdan ilk önce biz tasarıma da her zaman kumaşlarla başlarız. Yani fikirle başlarız, o fikre göre o kumaşlar bulunur, o kumaşlarla devam edilir. İşte burada fikrinize ilk önce karar veriyorsunuz yine aynı şekilde. Mesela ben diyorsunuz ki ben sürdürülebilir bir koleksiyon yapmak istiyorum gibi gibi. Daha sonra burada kullandığınız malzemeler işin içine giriyor. Daha sonra üretim şekliniz içine giriyor. Onu tanıtma şekliniz içine giriyor. Yani işte aslında anlatmak istediğim çok başından sonuna kadar olan bir süreç. Yani bir şeyi sürdürülebilir yapmak istiyorsanız ya biz de işte böyle sürdürülebilir kumaş kullanmak değil aslında olay. Her şeyiyle her tarafından bir bütün, büyük bir bütün aslında bu.
Guardian gazetesinde geçtiğimiz ay bir araştırma yayınlandı. Bu araştırma diyordu ki 30 kereden az giydiğin her kıyafet doğaya zarar verir.
Aynen.
Şimdi bu anlamda baktığında sürdürülebilir moda sadece üreticiye ya da tasarımcıya ait bir kavram değil. Aslında burada tüketiciye de ciddi bir rol düşüyor farkındalık anlamında. Sen bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Şimdi bunun aslında tüketiciye anlatılması lazım. Yapılan koleksiyonlarda, yapılan üretimlerde bunların söylenmesi lazım. Çünkü hiç kimse hiçbir şeyin farkında değil aslında. Şimdi şöyle, biz mesela çok büyük sayıda ürettiğimiz ve gerçekten her gün giyebileceğiniz kıyafetler yapmıyoruz. Ama biz mesela diyoruz ki bir kıyafetin üstüne biz öyle bir işçilik, öyle bir değer koyuyoruz ki bunu zaten giyin, defalarca giyin diyoruz. Yani anlatmak istediğimiz şey bu. Çok fazla almanıza gerek yok ama Bir kıyafetinizi aldığınızda ona o değeri verin ve giyin. Şimdi bütün dünyada tam tersi şunu yapıyor. İşte biz tişörtü şu kadar üretiyoruz. Alın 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 alın. Bilmem neyi bu kadar üretiyoruz. Oh alın alın alın. Şimdi insanlar onun bir sürü büyük markanın işte Bangladeş'te ürettiğini, insan haklarını hiçe saydığını, çocuk işçi çalıştırdıklarını falan bunların hiçbirini görmüyor ve bilmiyor. O yüzden fiyatı uygun diyor. Ben alayım. Fiyatı uygun olan şeyi ne yapıyor? Bir kere giyiyor. Yani bir kere iki kere giyiyor. Zaten sosyal medya çok hayatımızın içinde. Bir resmini çektim mi o giydiği bitiyor gibi düşünüyor. Şimdi ben de 20'lerimizde böyleydim ben. 20'lerimde gerçekten hani ilk para kazanmaya başladım falan, ne yapıyorum? Alışveriş yapıyorum. Ucuz ucuz şeyler alıyorum. Bir sürü alıyorum. Bu zamanla ben olgunlaştıkça değişmeye başladı. Sonuçta ben de artık benim de bir söylemim var. Yani bir kendi özgünlüğüm daha ağır basmaya başlayınca bu sefer aldığım bir sürü şey, benim giydiğim bir sürü şey mesela annemlerden kalmam veya çok küçüklüğümden beri, gerçekten çok küçüklüğümden beri 10-12 yaşımdan beri vintage dükkanlardan alışveriş yapıyorum. Sonuçta çok yurt dışına gitme imkanım oluyordu. O yüzden her zaman ikinci el aldım. Fakat insanlarda yani erişilebilirlik, bunların hepsi ve düşük fiyatlar maalesef böyle bir dünya hazırlıyor. Ve giydiğiniz ettiğiniz şeyleri bir daha bir daha giymek üstüne pek bir şey kurgulamıyorsunuz. Özellikle de gençken. Çünkü bu düşük fiyatlı ürünler özellikle gençleri çok hedef alıyor. Ne oluyor? Bu sefer giy at gibi bir şey oluyor. Ne olacak bunlar? Çöpe mi gidecek? Yani insanların da buna dikkat etmesi lazım. Üreticilerin de artık bunları anlatıyor olması lazım. Büyük markaların, küçük designerların, bunların hepsinin anlatılıyor olması lazım ki insanlar da farkına varsın. Benim mesela çok şaşırdığım bir konu. Ben kürkün nasıl yapıldığını gerçekten gözümle görmeden anlayamadım. Yani gerçekten o videoları izlemeden PETA'yı takip etmeye başladıktan sonra işte ne bileyim ben kendim hayvan besliyorum, elimde öldükten sonra ben anladım. İnsanlara bu hiç gösterilmiyor ve bir sürü, ben bir kış tatiline gidiyorum, herkes kürk. Ya diyorum bunu biliyor musun kürk olduğunu? Aa yok saçmalama bilmiyordum tabii. Ya diyorum olabilir mi öyle bir şey? İşte insanlar farkında değil. Bunların anlatılması ve buna bakarak satın almaları lazım. Yani o kuş tüyü dediğiniz şey nasıl üretiliyor? Ne bileyim o tişört nasıl üretiliyor? Yani herkese bir görev düşüyor burada dünyanın geleceği için. Bu tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil, tek taraflı bir şey değil. Her zaman olduğu gibi birinin koyup birinin savunabileceği, üç kişinin koyup savunabileceği bir şey değil. Madem moda endüstrisi bu kadar büyük, moda endüstrisine dahil olan tüketici, üretici, işte fikir sahibi, marketingci, bilmem neci hepsine bu konuda çalışıyor olması lazım.
360 derecelik bir süreçten bahsediyoruz aslında o anlamda.
Aynen. Aynen.
Bu söylediklerin gerçekten çok çok kıymetli. Peki buradan hemen şeye bağlayayım ben. Sürdürülebilir bir gardırobum olsun diyen bir kişiye Zeynep Tosun ne önerir?
Valla ben söylediğim gibi basic parçalarınızı tabii ki de alabilirsiniz. Fakat ya onları da alırken dikkat edin. Yani kaliteli ürün almaya özen gösterin. 3 kere de 5 kere de yani elinizde paralanmayacak ürünleri alın. Zaten bir ürün pahalıdır. İnsanların bunu anlaması lazım. Ucuz diye bir ürünü almamaları lazım. Çünkü ucuz pahalıdır diye bir laf vardır ya hakikaten. Sonra çok alırsınız onda. Ve de özel parçaları alması lazım. Yani bu özel parçalardan kastettiğim gerçekten her zaman giyebilecekleri, her zaman kullanabilecekleri ve üstü onu giydikleri zaman onun değerini hissedebilecekleri parçaları. Yani harcı alem aldığınız bir şeye siz de değer vermiyorsunuz. Ama gerçekten para ödediğiniz, gerçekten ederini verdiğiniz bir şey olduğu zaman çok daha dikkat ediyorsunuz ve onu defalarca giyin çünkü o zaten o eskimeyecek. Çünkü onda bir el emeği var, adaletli üretim var, o da çok önemli. Yani insanlar bugün üretiyorlar, üretimde vermeleri gereken paranın çok daha düşüğünü veriyorlar. Yani el işinde bile bu ve makinelerin üretmediği şeyleri alın, daha unique şeyleri alın, daha özel, daha özgün şeyleri alın. Benim verebileceğim en güzel tavsiye bu.
Senin dolabını açıp baktığımızda da bu bahsettiğin türden ürünlerle karşılaşırız, doğru mu?
Tabii tabii, ben çok küçüklüğümden beri topluyorum. Ben açsam 2-3 tane vintage dükkan açarım. Yani o kadar ürünüm var. O kadar el emeği, göz nuru, çok eski parçalarım var. İşte makineler daha yapamazken elde yapılmış acayip değişik işleme teknikleriyle olan parçalarım var. Ama ben çok topluyorum, çok içine de giriyorum, çok vakit de geçiriyorum. Ben mesela yurt dışına gittiğimde hiç öyle şeylerde vakit geçirmiyorum. İşte alışveriş merkezleridir, bilmem nelerdir falan filan. Hep oraların işte ikinci el dükkanlarına gidiyorum. Daha yerel, lokal tasarımcıların olduğu yerlere gidiyorum. Öyle yerleri gezmeyi seviyorum. Herkese de tavsiye ederim. Bence hayat orada zaten yani. Oranın turistik merkezinde değil. Zaten Türkiye'de öyle çok geziyorum. Köylere gidiyorum. O kadınlardan alışveriş yapıyorum. Sandık açılıyor. Bodrum'da böyle bir sandık açma şeyi var. Oralardayım falan. Komik komik yerlere gidiyorum. Öyle yerlerde öyle insanlarla vakit geçiriyorum. Bence çok daha bir de değerli de oluyor. Sonuçta aldığınız şeyin de ya işte ben de bunu bilmem ne teyzeden almıştım böyle. Ya işte ben de o gün ne eğlenmiştik oradan.
Hikayesi oluyor değil mi?
Tabii o zaman daha değerli oluyor aldığınız şeyler. O yüzden benim gardırop bayağı öyle parçalarla. Ben doğru düzgün alışveriş yapmıyorum artık gerçekten.
Peki sürdürülebilir moda dediğimiz zaman akla gelen ilk isimlerden birisin, en önde gelen isimlerden birisin. Elbette burada yaptıkları, yani işini yaparken eyleme geçirdiklerin çok çok önemli. Mesela ben şunu biliyorum ki sen ürünlerini artan kumaşlardan oluşturulan bohçalar içerisinde gönderiyorsun, plastik ya da poşet kullanmak yerine. Bunun gibi başka neler var senin hayatında iş yaparken? Birkaç örnekle anlatabilir misin?
Tabii.
Ya şimdi şöyle, biz mesela bohça hikayesi aslında gerçekten biz bu paketlemeleri nasıl yapacağız? Online çoğaldı. Bizim hali hazırda ürettiğimiz kutular vardı. Ben tabii onu özel dikim yaparken çok rahat kullanabiliyorduk. Aa, bir baktık onlar gidiyor geliyor. Ağzı burnu yamuluyor. Hepsi böyle bir şey oluyor falan. Sonra dedik ki ya bizim bu kadar kumaş artığımız var. Biz bunları ne yapalım? Bir de biz onları biriktiriyoruz, atmıyoruz. Ne yapalım, ne yapalım? Tamam hadi dedim biz böyle bir şey yapalım. Size'ını belirledik, şeyini belirledik. Bir gün o kumaştan, bir gün o kumaştan yapıyoruz. Üstüne böyle bir minik karta yazıp gönderiyoruz. Ve insanlar da çok da böyle hoşuna gitmeye başladı. Bize telefon açıyorlar. Lütfen bir tane daha gönderir misiniz ondan? Çünkü ben arkadaşıma 2 tane yapacağım. Onu ayrı paket yapın. Onu öyle hediye vermek istiyorum. Yok onu bilmem ne yapmak istiyorum falan filan diye çok da böyle ilgi de çekti. Ondan sonra bütün bizim kartele artığımız dahi hepsini mesela bütün atölye artıklarımızı öğrencilere veriyoruz. Çünkü öğrenciyken ben onun eksikliğini çok çekiyordum. İşte bir kumaş almak istiyorsunuz. Hiç kimse kumaş vermiyor. Bir koleksiyon düzenlemeye çalışıyorsunuz. Doğru düzgün bir şey yok elinizde. İşte böyle kullanmadığımız her şeyi bir kere okullarda değerlendiriyoruz. Eski ayakkabılarımızı, işte kartele atıklarımızı, kumaş parçalarımızı, onların hepsini veriyoruz. Sonra böyle küçük tasarımcılar mesela bizde staj yapmış, kendi markasını kurmuş insanlar oluyor. Onlara kullanmadığımız kumaşları veriyoruz. Öyle şeyleri yapıyoruz. Ondan sonra asıl tabii ki de bir şeyleri değiştirebilmek için daha büyük projelerimiz var. Sürdürülebilir üretim sistemleri üstünde çalışıyoruz. Biz bugün Doğu'da, Karadeniz'de, işte İzmir taraflarında falan birçok değişik üretim yapıyoruz. Ondan sonra asıl bu üretimler de şu an büyük bir proje üstünde çalışıyoruz. Hatta Sinop'ta sizle yaptığımız projede de bunun denemesini yapıyoruz. Şöyle ki şimdi biz buralara gide gele gide gele biz hep ev hanımlarıyla çalışıyoruz. Ev hanımlarının dikkat ettik çok fazla tabii çocukları var ve bu çocuklar çok fazla teknolojiyle ilintililer. Fakat tabii ki de işte orada eğitim olanakları daha kısıtlı, İşte çok üniversitelerde çok fazla böyle bölümler yok diye hiç böyle bölümler okuyamıyorlar ve annelerinin yaptıkları işleri aslında biliyorlar. Ne olduklarını kendileri de yapabiliyorlar, özellikle kız çocukları. Fakat yapmak istemiyorlar. Yani işte annem de evi geçindiriyor böyle ama benim hayalim büyük diyor ama sonunda yine benzer şekilde hayat hikayesi şekilleniyor. O yüzden aslında biz bu çocuklara yatırım yapmak için ve oradaki kadınlardan marka çıkartabilmek için, çünkü asıl problem yerel markaların çıkamaması. Mesela biz burada sürdürülebilir sistem olarak şöyle yapıyoruz. Gidiyoruz, üretiyoruz. Bu sırada hem kadınlara işlerini daha iyi yapmaları için, el işlerini geliştirebilmeleri için, kalitelerini arttırabilmeleri için eğitim veriyoruz ki şimdi bir platform hazırlıyoruz. Bu platformda başka tasarımcılarla da çalışabilecekler. Biz tasarımcıları yerel üreticilerle eşleyeceğimiz bir platform yapıyoruz. Aynı zamanda da bu çocuklara, orada çok büyük bir potansiyel var. Bu çocuklara şöyle eğitimler veriyoruz. İşte internet sitesi nasıl yapılır? İşte sosyal medya nasıl yani handle edilir? İşte nasıl fotoğraf koyarsınız, nasıl satışa döndürürsünüz? Yani biraz pazarlama eğitimleri ve onlar sonuçta annelerinin ürettikleri bir şeyi bir marka haline çevirebilsinler diye. Sonraki stepimiz de şu, aslında onları gören küçük çocukları, küçük kardeşleri de ileride ben tasarımcı olacağım diye çıkabilsin. Şimdi yerelden hiç böyle tasarımcılar çıkamıyor maalesef. Bunun sebebi de eğitim olanaklarının Kısıtlı olması, işte sonuçta dünyaya bağlantıları daha az. Bunları geliştirdiğimiz, ettiğimiz böyle projeler planlıyoruz ki hem bu kadınların çocukları bir kadınlardan bir marka kurabilsin, hem tasarımcı geldiğinde aynı dili konuşabilsinler. Çünkü biz çok zorlanıyoruz. İşte onu anlatıyoruz, öyle yapın diyoruz, bambaşka bir şey geliyor. Şimdi bu dili daha ortak yapıp bunun üzerinden oraya tasarımcı yerleştirip ileride nasıl marka kurabilecekleri üstüne çalışmalar yapıyoruz. Mesela sizinle olan Sinop projemizde de buna başladık. İlk denememiz bu olsun dedik aslında.
Ben de tam onu soracaktım. Sinop özelinde hani biraz bahsedebilir misin diye.
Şimdi isterseniz sizin Sinop projeniz daha çok turizmle alakalı, bizim Sinop projemiz daha çok tasarım ve oradan bir markanın çıkmasıyla alakalı. Şimdi biz bu kadınlarla konuşuyoruz, ediyoruz, çok güzel işleri var. Fakat bu işleri nasıl satılabilir, nasıl günümüz dünyasına uyarlanabilir ve üretilebilir ve bir marka kurulabilir şekilde olduklarını hiçbir fikirleri yok. Şimdi biz buraya bütün bu projeye başlarken oradan gençleri bulduk. İşte projenin bizden sonra başına geçirebileceğimiz tasarımcısını bulduk. İnternet sitesini yapabilecek, fotoğraflarını çekebilecek, sosyal medyasını yapabilecek bu kişiler üstünde çalışıyoruz ki onlara yavaş yavaş bizimle beraber bu eğitimi veriyoruz ve aynı zamanda da bizim yaptığımız tasarımları devam ettirebilsinler diye. Şimdi bu tasarımlar bizimle beraber bu oradan bulduğumuz yerel tasarımcı birebir çalışıyor. İşte onunla beraber bütün ürünleri yapıyoruz. Nelere dikkat ediyoruz, nasıl yapıyoruz? Bizimle beraber bütün üretim ve tasarım sürecinde bizimle beraber. Ondan sonra diyoruz ki işte bundan sonraki sene biz yine seni gözetleyeceğiz. Yine işte sana yardım edeceğiz ama artık bundan sonra tek başınasın. Hani ne yaparsın? Bu senin markanmış gibi düşün. Şimdi ne oluyor? Çocuklar İstanbul'a mesela bu okumaya gelmiş bir tasarım öğrencisi. Ondan sonra ne oluyor? Kendi yerinde iş olanağı yok diye kendi şeyine dönmemezlik yapmıyor. Çünkü bu çocuklarla da şöyle bir durum var. İstanbul'da çok büyük bir endüstri var. Evet, iş olanağı var. Evet, ama o kadar fazla insan var ki bu çocuklar iş bulamıyor, iş bulamıyor. Başka bir meslekle başka bir mesleğe geçiyorlar. Yani bizim tanıdığımız, gördüğümüz bir sürü olay oldu. Kendi şeylerine de dönmedikleri için orada iş olanağı yok diye. Ne oluyor bu sefer? Çocuk burada kalıyor. Başka bir işe başlıyor. Ne oluyor? Biz endüstriye birini kazandıramamış, yerel tarafı yine geride bırakmış oluyoruz. Aslında bütün bu sistem, kurmaya çalıştığımız sistem bence zaten asıl sürdürülebilirlik buradan gelecek. O çocuklara da işte bak biz paketi böyle yapıyoruz, bak biz bundan böyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz dediğimiz zaman.
Zeynep, kaç kişilik bir ekip çalışıyorsunuz?
Ya biz 10-12 kişiyiz. Ama tabii bunların çoğu üretimde, biz aslında tasarım bölümünde 3 kişiyiz. Business tarafında bir kişi var ama işte sosyal medyamızı falan dışarıdan alıyoruz. Ondan sonra işte böyle yapmaya çalışıyoruz yani.
Çünkü bahsettiğin işler o kadar kapsamlı ve o kadar emek ve özveri gerektiren işler ki.
Evet, ama tabii ki de bunda bizim proje ortaklarımız var. Yani ben mesela Birleşmiş Milletler'den destek alıyorum. GAP idaresinden destek alıyorum. Ve bizim sahaya çok iyi bakan adamlarımız var. Onlardan destek alıyorum. Yoksa tek başımıza yapamayız tabii ki.
Evet, evet. Ben kısaca bir dinleyicilerimize gelecek turizmde dedik ama ne olduğunu bilmeyenler olabilir. Kısaca ondan da bir bahsetmek isterim.
Gelecek Turizm'de projesi aslında bizim Anadolu Efes olarak son 14 yıldır Turizm Bakanlığı ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı işbirliğiyle yürüttüğümüz ve şu anda Türkiye'nin ilk ve tek sürdürülebilir turizm projesi olarak adlandırabiliriz. Burada biz ne yapıyoruz? Aslında her yıl 3 projeyi fonlamak suretiyle, ama sadece fonlamıyoruz, aynı zamanda iletişim desteği veriyoruz. İş anlamında danışmanlık destekleri veriyoruz ve bu haliyle aslında turizm vesilesiyle bir yandan yerel kalkınmaya destek sağlıyoruz. Bir yandan da özellikle de kadınların güçlendirilmesi ve ekonomik hayata katılması konusunda da destek veriyoruz. Bugüne kadar toplamda 19 projeyi hayata geçirdik ve bu yılın son 3 projesiyle birlikte de 500 kadar kadına da ekonomik gelir imkanı ve istihdam imkanı yaratmış olduk. Sinop'ta az önce Zeynep'le birlikte konuştuğumuz proje ise Ayancık'ta Ketenin Yolculuğu projesi. Burada da keten ve keten ipi yapma zanaatinin aslında tekrar yeniden canlandırmaya çalışıyoruz.
Biz de projenin şöyle bir yerinde girdik. Şimdi çok fazla el işi yapıyoruz ve çok fazla kadınla çalışıyoruz. O yüzden biz de aslında bu dili konuşmayı öğrendik ve çok Türk motifleri, Türk el işçiliği kullandığımızdan dolayı. Şimdi bu keten ipleri ben de bilmiyordum. Keten, şimdi aslında Fransa'ya gidin ya, lavanta tarlalarını nasıl tanıtıyorlar? Bakın lavantadan yapılan işleri nasıl tanıtıyorlar? Bizde keten lavanta tarlası gibi büyüyormuş. Ben bunu hiç bilmiyordum. Ve aslında turizm için hani o tarlaları gezmek, ondan yapılan yan ürünleri alıp kullanabilmek, sabunlarını, işte esanslarını, ya bu tip şeyler çok çok önemli. Sonuçta bir turizm sırf oradaki şey değil. Bir yeri görmek için gitmiyorsun, sırf tarlaları görmek için.
Ya da sadece deniz, kum, güneş de değil.
Evet, aynen. O yüzden çok kapsamlı bir proje olduğundan dolayı biz de keten iplikle neler yapabiliriz? Şu an onu deniyoruz. Biz dedik ki keten ipliği ilk önce en başta, şimdi biz normalde kıyafetlerde kullanıyoruz ben tasarımcı olarak. Fakat ketenin hakikaten iplik olarak yapılış şekli çok eski bir şekilde yapılıyor. Bir kere turizm olarak o kadınların onları nasıl yaptığını izlemek bile bence çok değerli. Biz de bunların hepsini inşallah bir belgesel tadında bir şeyde çekiyor olacağız ve insanlara gösterebiliyor olacağız. Tabii o keten iplikler yapılıyor ve bunlar güzel bir sofralarımıza taşınırsa dedik. Çünkü işte runnerlar, tabak altlıkları, onlardan dantel gibi yapılmış parçalar, işte ne bileyim bir böyle yaz sofrası yapacaksınız mesela. İşte içkinizi koyabileceğiniz bardakların etrafını süslediğimiz parçalar, mumlarını.
Şu an o sofra benim gözümün önünde canlandı, öyle bir anlatıyorsun ki.
Aynen.
İşte bütün bunları böyle el işiyle biz, çünkü el işinde çok hakikaten gelişmiş bir markayız. Her koleksiyonumuzda, her yaptığımız üründe neredeyse %90 el işi üretiyoruz. O yüzden çok da iyi biliyoruz ve Türkiye'nin bir sürü yerinde de bir sürü teknikleri öğrendik. İşte bunları Sinop projesinde şimdi uygulayacağız. Bu kadınlar ne yapabilir? Çünkü şimdi bir kıyafet dikmek, kalıbı, o su, bu su, bunlar zor. Size gerektirir, satımı da zordur falan ama sofralarımıza taşırsak bu keteni dedik. O zaman dedik yani bir sürü hani din, dil, ırk, yaş, maş hiçbir şey gözetmeksizin insanlara ulaşabiliriz. İlk önce zaten bir marka kurulurken hitap ettiği kitlenin bence birazcık daha yani bu tip işlerde daha büyük olması lazım. Ondan sonra hatta şimdi bir şeyimiz var, yurt dışında bir satmak da istiyoruz. Şunu oturtursak güzel, bence çok değerli, çok güzel bir proje olacak ve geliştirilebilir. Ondan sonra onun yatak örtüleri gelir, işte ne bileyim küçük pikeleri gelir, bir şeyleri gelir. Yani keteni hayatımıza daha rahat sokabileceğimiz ve gerçekten hiçbir şey gözetmeksizin insanların bakıp alabileceği parçalar. Yani şimdi çanta dedik mesela. Dedim ki ben yok çanta yine. Yani erkek de alsın bunu, niye alamasın? Yani hani çantayı yapacağız daha kadın görünümlü, yani daha kadınların kullanabileceği bir şeyler olacak falan filan. Yok dedim ben birazcık böyle ilk önce şeye girelim. Ondan sonra tam her şey unisex ve her şey alınabilir olsun. Ondan sonra o next step, next step olur. İşte böyle bir projeye başladık şimdi. Ketenle yapabileceğimiz ürünleri yapıyoruz. Bence harika oluyor çünkü onları da bizim diğer tekniklerimizle birleştiriyoruz. İşte Karadeniz'e özgü el işi teknikleri var. Bütün Karadeniz'e yayılmış. Kastamonu düğümleri var, onlar var. Bunların hepsini Sinop'ta birleştireceğimiz güzel bir proje yapıyoruz.
Valla müthiş. Gelecek Turizm'in gönüllü danışmanı olduğun için ben gerçekten kendimizi çok çok şanslı hissediyorum. Oradaki kadınlar da bence çok şanslı ve bence orada müthiş işler çıkacak. Ve bunları hep birlikte de önümüzdeki dönemde paylaşıyor olacağız. Şimdi sen böyle anlattıkça anlattıkça ben son bir soru sormak istiyorum sana. Aslında sohbetimiz içerisinde de bahsettin, işte lokalde gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun, hikayesi olan ürünler almaya dikkat ediyorsun. İlhamın da buradan mı geliyor? Sen ilhamını nereden alıyorsun tasarım yaparken?
Tabii ki de. Yani şöyle, bütün yaşadığım hayatımdan ilhamımı alıyorum. Oraya gidiyorum, o kadınların hikayelerinden alıyorum. Buraya geliyorum, burada yapılan yeni işlerden alıyorum. İşte eski bir filmleri birleştiriyoruz bunlarla, bir şeyden etkileniyorum. Yani hep etkilendiğim şeyler aslında hep hissiyat. Yani o yüzden o hissiyatları bize ne veriyor? Onların üstüne yaşadığım bütün hikayelerin, gördüğüm bütün hikayelerin hepsini bir kendi süzgecimden geçiriyorum. Bütün benim dünyamı süzgecimden geçiriyorum ve ona göre hikayeler yazıyoruz ve ona göre koleksiyonlar yazıyoruz. Aslında ilham kaynağım gerçekten kendi hayatım. Ne yaptığım, ne ettiğim, neyi dinlediğim, neyi sevdiğim, nelerden etkilendiğim. Hep böyle hikayeler üstünde kurguluyoruz ve özellikle geldiğim toprakların hikayelerinden kurgulamayı seviyorum. O yüzden hep buralar benim ilham kaynaklarım aslında.
Zeynep, çok çok teşekkür ediyoruz bu keyifli ve ilham verici sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Bu vesileyle ben senin nezdinde de tüm tasarımcıların tasarım gününü de kutlamak istiyorum.
Aynen.
Ve buradan hep birlikte, yani seninle birlikte daha sürdürülebilir bir dünya için herkese sorumluluk düştüğünün de, hepimizin üzerine vazifelerin düştüğünü de tekrar birlikte hatırlatmış olalım. Ve herkese sevgi dolu, sağlıklı, güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çok çok teşekkürler.